Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. GameMaker derslerimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Önceki bölümümüzde hatırlıyorsanız kayaların oluşumunu biraz daha güzelleştirmiştik ve onunla birlikte arka plan ekleyip bir de skor ekledik. Bu dersimizde ise gemi eğer kayalara çarparsa geminin geriye doğru itilmesini sağlayacağız. Can ekleyeceğiz ve ses efektleri ekleyeceğiz. İlk önce şuradan bir tane daha obje oluşturmayalım da duplicate yapalım. Buraya da Ship damage yapalım. Bu hasar aldığındaki şey olacak. Ve edit image diyoruz ve bir tane daha oluşturuyoruz. Bunun aynısının yarı opaklığından yapacağım. Mesela yüz yirmi iki olsun mesela, fark etmiyor. Şöyle silelim burayı. Ortaladı, ortalayı ortaya bulduk zaten. Şöyle bir şey yapalım. Güzel. Buraya da böyle yapalım. Gördüğünüz gibi yarı opaklıkta olmuş oldu. Şimdi bunu neden yaptık? Gemi çarptığında bu sprite'a geçireceğiz ve eğer bu sprite'dayken gemi eğer bir kayayla çarpıştığında tekrardan hasar almamasını sağlayacağız. Şöyle yapacağız. Buraya geldiğimizde, pardon, rock'a gelelim çünkü çarpış eventi burada. Bunu böyle yaptıktan sonra burada instance destroy yapıyoruz aslında biz. Bunu böyle yapmayacağız. Game'e gelelim ve buraya life ekleyeceğiz. Lives var burada. Bunu üç yapacağız ve rock'a geleceğiz. Şimdi buraya geldikten sonra if yapacağız ve obj game nokta scores yapacağız. Yanlış yaptım, pardon. Lives yapacağız. Bu ise arkadaşlar nokta koymamızın sebebi o objenin içindeki bir değişkene alıyor olmamız. Yani koyduğumuz nokta bunun şeyi arkadaşlar. Fakat şöyle bir şey yok. Obj game nokta lives nokta ne bileyim bilmem ne, ondan sonra tekrar nokta falan yok. Yalnızca o objeyi yazıyoruz veya herhangi bir şekilde o instance yazıyoruz ve ondan sonra lives yazıyoruz. Canını algılatıyoruz ve burada diyoruz ki büyüktür sıfırdan diyoruz. Bunu buraya oluşturuyoruz. Burayı kopyalayalım. Çünkü eğer büyüktür diyoruz. Eğer büyükse böyle olacak. Veya yanlış yaptık galiba. üçteyken ikiye inecek. bire inecek. birdeyse de ölecek. Pardon, yanlış yaptık. Burası bir olacak. Eğer birdeyse de burada silinmiş olacak. Şöyle yapacağız yani. Eğer bir canı varsa çarpışınca siliniyor olacak. Eğer birden fazla canı varsa şöyle bir şey yapacağız. Other nokta speed eşittir sıfır yapacağız. Other nokta speed'i sıfır yaptık. Neden sıfır yaptık? Biliyorsunuz ki MotionHead'de olarak verdiğimiz ayar aslında o aslında speed'e değişiyor. Yani biz bunun speed'ini sıfır yaparsak her türlü hızı sıfırlanacak. Biz de böyle bir şey yapıyoruz. Neden yapıyoruz? Çünkü eğer bir gemi buna çarparsa çarptıktan sonra bunun hızı sıfırlanacak ve bir anda geriye doğru gitmeye başlayacak. Şimdi biz bunu nasıl yapacağız? With yazıyoruz ve buraya other yapıyoruz. Ve parantez açıyoruz. With nedir? Şöyle anlatayım. Mesela ben buraya eğer ne yazabilirim? Şunu yazayım mesela. Bu şey mi? Kaya bu. Yani normalde ben bunu sprite index sprite rock small yazdığımda bu aslında bu objeye geçmesi lazım değil mi? Fakat eğer biz buraya with yazarsak ve bunun içine bir şey yazıp içinde parantez koyup içine yazdığımız kodlar buradaki buradaki instance'e işliyor. Yani çarpıştığımız obje other, yani obj Ship için bunun içine açtıktan sonra bunu yazmak yerine with other yazıp içine bu şekilde yazarsak eğer o diğer instance'e işleyecek. Bu yüzden biz bu kısma bu şekilde açıyoruz ve bunun içine motion add yapıyoruz. Pardon, motion set yapıyoruz, yanlış yaptım. Şimdi buraya image angle yapıyorum. Bunun image angle'ını alacağım ve eksi yüz seksen diyeceğim. Yani geri kısmını diyeceğim ve bunun hızını bir olarak ayarlayacağım. Yani bu şöyle oluyor. Bu buraya dönükken, yani sağ tarafa, bu da sıfır oluyor, yani sağ tarafa dönük olduğu için yüz seksen derece gerisi yani bu şekilde oluyor. Yani bir hızında geriye doğru gitmiş olacak. Ondan sonra da obj game nokta lives eksi eşittir bir yapacağız. Fakat şimdi size şöyle bir şey göstereceğim. Biz nasıl bunlara herhangi bir eksi ve artı değer, değerlerini eklerken eksi eşittir yapıyorsak, eğer bir kez değer düşürmek istiyorsanız veya bir kez değer arttırmak istiyorsanız eksi eksi bu şekilde yapabilirsiniz veya artı artı da yapabilirsiniz. Yani ben bunu böyle bir şey yaparsam yalnızca bir adet değeri düşmüş olacak. Şimdi aynısını da buraya ekliyoruz. Yani öldüğünde de cenaze, cenaze alacak. Şimdi biz buraya nasıl skor yazdıysak altına da canını ekleyeceğiz. Buraya lives yazacağız ve lives yazacağız. Bakın gördüğünüz gibi canlar da oluştu. Şimdi şöyle bir şey var. Sürekli çarpışma olacağı için yüksek ihtimalle biz yanacağız. Şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Bu kısma geliyoruz. Altta tekrardan bir, bir boşluk bırakıyoruz ve buraya if other nokta sprite index yazıyoruz. Neden? Çünkü hatırlıyorsanız buraya S P R ship damage isminde bir sprite oluşturduk. Bu değilse diyoruz arkadaşlar bunu veya eşittir eşittir S P R ship de yapabiliriz bunu. Ya fark etmiyor, böyle yapalım. Bunu yaptıktan sonra şöyle yapacağız. Other nokta sprite index eşittir S P R ship damage yapıyoruz. Yani bunun sprite'ını sprite ship damage olarak değiştiriyoruz. Buraya da ayrısını yapmamıza gerek yok aslında. Burada yok olacak. Ve bunun altına da other nokta image speed yapacağız. Image speed nedir? Şöyle anlatayım size. Bir sprite yaptığınızda birden fazla index varsa, yani hem bu varsa hem de bu varsa, birden fazla bir index varsa image speed ayarı sıfır değilse bunlar bir anda harekete geçiyor. Aynı bu şekilde gözükmeye başlıyor. Yani hızı ne kadar ayarladıysanız o şekilde gözükmeye başlıyor. Şimdi biz şöyle bir şey yapacağız. Bunun hızını ayarlayacağız. Yanlış yere girdim. Bunun hızını sıfır nokta üç olarak ayarlayacağım ben. Ondan sonra tekrardan other yapacağım ve onun alarmını çalıştıracağım. Alarmın ne olduğunu bilmiyorsanız önceki derslerimi inceleyebilirsiniz. Yani üç saniye ölümsüzlük oluşturmak istiyorum. Ve bunu da room speed yapıyorum. Yani room speed'i bir hatırlıyorsanız oyunun F P S'idir ve üç ile çarptığımız için de bu da üç saniyeye tekabül ediyor. Şimdi bunun alarmına geliyoruz. Alarm çalışında bunun image speed'ini sıfır yapıyoruz. Aslında sıfır yapmamıza da pek gerek yok. Fakat kalsın, sorun değil. Yani üç saniye sonra her şeyi normal haline çevirmemiz gerekiyor. O yüzden sprite indeksinde sprite ship yapıyoruz. Ve bu şekilde de her şey normal haline geri dönüyor. Başlatalım oyunu.
Gördüğünüz gibi başladım. Galiba ben lives yazmam gerekti. Bu benim hatam olabilir. Çünkü ben pek bunları kullanmadığım için oyunlarımda yani direkt bunlara ihtiyacım olmadığı için o yüzden olabilir. Bakayım. Evet, bu, bu yüzdenmiş. Gördüğünüz gibi. Fark ettiyseniz bakın geri atıyor bize belli bir hızla ve opaklığımız git gel yapıyor ve canımız azalıyor. Tekrar değdiğimizde ise yok olduk ve kaybettik. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Değeceğiz ve tekrardan değmeye çalışacağız. Bakalım değebileceğiz mi? Değdiğimizde onu yok etmiş oluyoruz. Aslında böyle bir işlev yapıyor. Ben böyle bir şey yapmadım fakat bayağı güzelmiş. Bunu şey etmemize gerek yok. Yani onu yok etsek yetiyor bence. Hem zaten skor da gelmiyor. Ya böyle saçma sapan bir şey yapabiliriz mesela. <laughs> Aslında bunun hızı biraz daha yavaş oldu. Bunu bir tık daha hızlı yap, yani iki yapabiliriz hızını. Şöyle çarpalım ve gördüğünüz gibi bir anda geri atmaya başlıyor ve geri gidiyor. Tüm hızını kesiyor. Mesela ben hızlı bir şekilde gidersem çarptığımda bir anda hızımı kesti ve geri attı beni gördüğünüz gibi. Bence güzel gözüktü. Bunu da bir yetmiş beş bence yapalım, biraz daha uygun olur. Şimdi oyuna sesler ekleyeceğiz. Dediğim açıklama kısmında zaten ben size linklerini vermişim assetlerin. Oradan sesleri alabilirsiniz. Yok, shot pardon. Bu şekilde bir atış sesi var. Bunu biraz daha sıfır beş olarak böyle biraz daha iyi olur. Veya sıfır dört. Aynen. Şimdi duplicate veya tekrar kendiniz şey. Bu arada şöyle bir şey var. Mesela iki tane daha ses ekleyeceğim mesela ben şu anda. Buradan create asset yapabilirsiniz. Mesela sounds dersiniz. Buradan miktarını yazabilirsiniz. Mesela iki tane oluşturacağım. Create diyerekten iki adet oluşturabiliyorsunuz. S N D hit buradan. Niye bu ne bu neden bu kadar büyük bilmiyorum. Neyse, bunun sesini keseriz o zaman, sorun değil. Bunu ben çünkü bir siteden yapmışım da galiba yanlış çıkardım. Böyle de bir ambiyans sesi var. Pek uymayabilir dediğim gibi fakat işte böyle bir şey eklemeyi düşündüm. İstiyorsanız dediğim gibi müzik falan ekleyebilirsiniz. Ha, şuraya S N D ambiyans. Sesini biraz daha kısalım. Tamamdır, böyle güzel. Şimdi ateş ettiğimiz zaman ses oluşturacağız. Yani burada audio play sound yapıyoruz. Yani bu ses oynat diyoruz burada. Ve parantez açıyoruz. Da sound I D diyor. Yani biz sound'un ismini yazıyoruz. Yani biz vuruş sesini yapacağız. S N D shot yapıyorum. Yani burada priority var. Bunun nasıl okunduğunu bilmiyorum ve ses için kanal önceliğini ayarlayın diyor. Fakat yani bundan bir şey anlamadım. Yani ben herhangi bir ses oluşturduğum zaman buraya on yazıyorum. Yani ne olduğunu bilmiyorum. Loops kısmı var. Eğer siz buraya true yazarsanız bu ses bittikten sonra siz bu sesi durdurana kadar bu sesi baştan başlatacak. Fakat biz bunu istemiyoruz. Bu yüzden false yapacağız. Burada da gain var. Gain'i eklememize gerek yok. Bu yalnızca şey, yani sesin miktarı. Biz de burada volume ayarladık ya, eğer bir yaparsak, eğer ben buraya bir yazarsam bunun volümünü bir olarak ayarlamış oluyorum. Bunu yazmamıza gerek yok. Eğer bunu böyle bırakırsanız burada ayarladığınız ses olarak çıkar. Vuruş sesini yaptık. Şimdi hit yapacağız. Yani çarpışma şeyini, bir mermi değdiğinde oluşacak şeyi veya kayayla çarpıştığımızda ambiyans sesi var. Bunu şöyle yapacağız. Game start yapacağım ve oyun her başladığında bu şeyi yaptıracağım. Bu sesi çaldıracağım. Loops true yapacağım. Bittiği zaman tekrar çalsın diyeceğim ve bu şekilde. Burada ise sound hit, yani herhangi bir mermi değişinde, yani burada falan Bu sesi oynatacağız. Audio play sound S N D hit on false yapıyoruz ve böyle ve böyle bırakıyoruz. Arka kısmına variable oluşturuyoruz tekrardan. Bunu tekrar I D'sini almış oluyoruz. Şöyle yapıyoruz ve alt sound yapıyoruz ve bunun seviyesini ayarlayıp bunda zamanını yazıyoruz. Bu nedir? Gain aslında bu ses ayarıdır. Zaten instance'ı nasıl bu şekilde oluşturup bunun instance'ını alıp da sprite'ını ayarlayabiliyorsam da ses de dahil birçok şeyi de bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bunu sound olarak geldim çünkü bunun zaten sesi burada. Level var. Level ise volume, yani bir ve sıfır arası veya daha fazla. Time ise hangi ne, ne kadar sürede bunu sizin ayarladığınız sese ayarlayalım deniyor burada. Ve buna da altına if yazıp alt sound yazıyoruz ve eğer küçük eşittir sıfır ise audio tab sound alt sound yapıyoruz ve bu sesi durduruyoruz. Eğer ses sıfırdan aşağı böyle bir şey yapıyoruz. Fakat tabii ki de sound hit'i sound hit yazmıyoruz buraya. Çünkü eğer sound hit yazarsanız zaten gain'i işlemez. Gain kısmına zaten işlemez. Burası işler fakat gain kısmını işlemez. Bir de zaten işlese dahi siz eğer bunları buraya yazarsanız hem bir gemi kayayla çarpışında hem de bir mermi kayayla çarpışında çıkan sesi aynı anda durdurmuş olursunuz ve bu da yanlış olur. Çünkü ikisi ayrı bir ses ve biz o sesi durdurmak istiyoruz. Bu yüzden böyle bir şey yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arka planda ses çıktı. Atış yaptığımda bir ses çıkıyor. Vurduğumda ses çıkıyor ve gördüğünüz gibi daha ilerlemiyor. Normalde elli saniye sesin ilerlemesi lazım fakat ilerlemiyor. Biz bunu tabii ki de kestik. Bunu sıfır yaptık ve eğer ses sıfırdan aşağıdaysa da sesi kestik. Yani sesi, sesi kapattık. Bu şekilde bir şey yaptık. Gördüğünüz gibi. Şimdi çarpışımızda da aynı şey oluyor. Hop diye çarpıyoruz. Ve yandık bu şekilde. Oyun başladığında tekrardan her şey baştan başlıyor. Ve yanalım. Yandık. Evet, bu dersimiz bu kadardı. Sesleri ekledik. Çarpışma eventini ekledik. Gemi bir kayayla çarpıştığında geriye atılmasını yaptık. Ayarladık. Canı ekledik. Diğer dersimizde kamera ekleyip biraz daha alanı büyütmeyi düşünüyorum. Bu tarz bir şey yapacağım. Bir de bazı efektler ekleyeceğim. Ve farklı şeyler de ekleyebilirim. Şu anlık bir bakıma zaten bu oyun şu anda bitmiş olarak sayabilirsiniz. Çünkü daha aslında normalde yani ana mekanik olarak eklenecek pek bir şey yok zaten. Klasik şeyleri biz zaten buraya ekledik. Biz yalnızca biraz daha ek olarak neler ekleyebiliriz diye ben öyle kafamdan biraz daha düşüneceğim ne ekleyebiliriz diye. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.